Şanlıurfa'dan otoyola girerken Karayolları dokuzuncu Bölge Müdürlüğü'ne bağlı olan Şanlıurfa doksan birinci Şube Şefliği'nde kar araçlarını görüyoruz ve meraktan içeri giriyoruz.
Şimdi Urfa çok sıcak bir yer.
Evet.
Yani nasıl olur da kar araçları burada? Onu çözemedim. Ondan sana da danışmak istedim açıkçası.
Genel olarak iklimimiz sıcak bir iklime sahibiz. Yalnız bazı ilçelerimizde, Viranşehir olsun, Birecik olsun, bu havaalanı yolumuzda olsun, Diyarbakır yolumuzun belli bir kısmında karla mücadele çalışmalarını gerçekleştiriyoruz.
Bak Urfa dersin, sıcak dersin ama gel gör ki burada da ihtiyaç var. Bir yolda bir hata gördüğümüzde ben vatandaş olarak yani kime telefon etmeliyim de burada yol kırılmış, yol dökülmüş ya da asfalt kırılmış diyebiliriz.
Şimdi vatandaş olarak öncelikle Karayolları yüz elli dokuz hattımız, Alo yüz elli dokuz Karayolları'ndan yol danışma hattımızı arayıp bilgilendirme.
yüz elli dokuz, bak bunu unutmayın. yüz elli dokuz çok kritik çünkü yollarda gördüğünüz hataları Alo yüz elli dokuz ile birlikte hemen karayollarına bildiriyorsunuz ve finalde onlar gelip müdahale edebiliyor ki şimdi burada otoban gördük. Yani bu Urfa'dan, Şanlıurfa'dan çıkıp da otobanla nereye gidebiliriz?
Kesintisiz olarak Edirne'ye kadar yolculuk edebiliriz.
Otobandan Edirne, Şanlıurfa'dan Edirne.
Edirne'ye kadar.
Şimdi siz bir de bunu buradan başka yerlere de bağlarsınız. Bu tarafa gider o otoban gibi geliyor. Fatih Şefim çok teşekkür ederim. Kazasız belasız keyifli işleriniz olsun inşallah.
İnşallah.
Urfa'yı iliklerimize kadar hissettik. Urfa'yı çok sevdik. Şimdi nereye gidiyoruz? Gaziantep'e gidiyoruz. Otobanımızdan Gaziantep'e rahat rahat gidiş yapıyoruz. Şu anda üç şerit bize ait, üç şerit karşı tarafta. Güvenli güvenli, sakin sakin Gaziantep'e gidiyoruz. Bakalım Gaziantep'te neler yiyeceğiz, neler göreceğiz merak içindeyim.
Şu an üzerinde bulunduğumuz Şanlıurfa-Mersin otoyolu hem doğu hem batı yönünde uzatılıyor. Şanlıurfa ile Şırnak Ovaköy arasına üç yüz yirmi kilometre uzunluğunda yeni bir yol yapılacak. Aynı şekilde şu an Mersin Erdemli'de son bulan bu otoyolun batısı da Taşucu'na kadar uzatılacak. Hatta Erdemli Kız Kalesi kesiminde inşaat sürüyor. Ama bizim yolumuz Gaziantep tabelasını görünce son buluyor ve gastronominin merkezi Gaziantep'e gitmek için otoyoldan çıkıyoruz.
Şanlıurfa'dan yola çıktık ve Gaziantep'e geldik. Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesiyle, gastronomisiyle, lezzetleriyle, tarihiyle, müzesiyle şimdi Gaziantep'i gezmeye başlıyoruz.
Zeugma Mozaik Müzesi. Dünyanın en gösterişli, en değerli mozaiklerinin yer aldığı çok önemli bir müze burası. Müzede Nizip ilçesindeki Zeugma Antik Kenti'nden çıkarılmış, bazısı beş yüz bin parçadan oluşan çok sayıda mozaik var. Gaziantep'e sadece bu müzeyi görmek için bile gelinebilir.
En çok istediğim yere geldim. En çok istediğim yere geldim. Çingene Kızı. Orta Çağ'da Mona Lisa neyse bizde de Çingene Kızı o. Nedir Çingene Kızı'nı özel kılan? Geçişleri, renk geçişleri, işçiliği, taşların küçücük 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 kesilip gölgeler yaratılması. İnanılmaz bir eser var şu anda karşımda. Türkiye için çok kıymetli. Hikayesi de nasıl? Zeugma Antik Kenti'nde sütun düşüyor. Sütun düşünce tabii ki de bu mozaiğe zarar veriyor. Ama bu yüz sütunun altında kalıyor. Tarihi eser kaçakçıları da böylelikle Çingene Kızı'nı bulamıyorlar. O da bize kalıyor. Çok önemli bir eserin karşısında duruyoruz şu anda. Çingene Kızı. Paşa Hamamı'ndayız. Bu hamam Lala Mustafa Paşa tarafından yaptırılmış. Burası bir hamam müzesi. Antep büyük bir yer ve böyle büyük bir yer olunca da tabii ki de hamamlar çok ön plana çıkabiliyor. Paşa Hamamı da dört yüz elli yıl boyunca aktif olarak çalıştıktan sonra iki bin on beş yılında tadilata girip ardından da müzeye çevrilmiş. Antep'in fıstığı kadar Antep'in hamamları da çok meşhur.
Arkamda görmüş olduğunuz cami Alaüddevle Camii. Yaklaşık beş yüz yıllık bir cami ve Dulkadiroğulları'nın son beyinin yaptırdığı cami. Mimarı ve ustabaşı Ermeni olduğu için Hristiyan mimarisinde kiliselerde gördüğümüz bazı özellikler bu camide yer almakta. Ana kapının üstünde iki tane pencere var. Sütunlarla yanlarında bezenmiş ve üstünde de hep kiliselerde gördüğümüz o yuvarlak camdan var. Şimdi isterseniz hep beraber içeri geçelim, bir ziyaret edelim bu camimizi. Neyden başlasak burada? Şimdi bu lahmacunlar var burada, ateş ediyorlar. Burada bir patlıcan kebabı var.
Şimdi Gaziantep'te aslında yemeklerin de bir mevsimi var. O mevsimlerde mesela bu gördüğünüz kış lahmacun, soğanlı lahmacun dediğimiz. Bunun içerisinde ayva var. Cev- evet ayva var, ceviz var.
Ayva mı?
Mesela burada kışın yine en önemli kebaplarından bir tanesi. Bana göre Gaziantep kültüründe çok önemli bir yeri olan soğan kebabı. Yanında yine Ali Nazik, dünyada yirmi birinci, Türkiye'de de birinci seçildi.
Peki bu Gaziantep'in yemek kültürü nereden geliyor?
Şimdi Gaziantep tabii bir mozaik kentidir. Mezopotamya diyorsunuz. Yaşamın başladığı noktadasınız. Dünyadaki her şeyin en iyisi var. Unun en iyisi, etin en iyisi, yağın en iyisi, pirincin, her şeyin en iyisi var. Onun için bu Gaziantep'te de bunların olması bir tesadüf değil.
Ali Nazik, siz konuşurken gömdüm kendisini, yedim diyemiyorum.
Evet.
Çünkü öyle bir şey bu buralarda bu Ali Nazik.
Afiyet. Afiyet.
Bir kere hafif, yani enteresan bir şekilde ağır olmasını beklerken hafif geliyor bütün etler sizin burada.
Zaten ala nazik erkek koyun eti kullanılması lazım. Mesela tamamı zırhta yoksa ağzınıza aldığınızda lastik gibi olur.
Evet.
Ama siz ağzınıza aldığınızda dağılır. Zaten dağılmazsa da özelliği yok demek.
Olmaz. Bu pizza gibi şey. <laughs>
Antep peynirli ekmek, maydanoz, Antep peyniri ve hamurdan yapılan bir şey. Bu bölgedeki tek pişmiş peynir Antep peyniridir.
Hiç beklemediğim bir şey. Kenarda kalmış orada ama bu da çok lezzetli. Şimdi gelelim patlıcan kebabımıza.
Amerikalı bir Paula Wolford diye New York Times'ta falan da yazan çok ünlü bir yemek editörü vardı. O demişti ki dünyada Şehir mutfağı olarak Gaziantep'ten daha büyük bir mutfak yok demişti. Hakikaten baktığımızda beş yüz çeşit yemeğin olduğu dünyada böyle bir mutfak yoktur. Gaziantep'in son dönemde belirli bir kültür oluştu. Şimdi sabahleyin adam Gaziantep'e uçakla geliyor İstanbul'da. Sabahleyin beyran yiyor. Öğleye doğru katmer yiyor. Öğleye vakti bize geliyor. Bütün bu kebaplardan yiyor. Üstüne de baklavasını yiyor. Evin iaşelerini de alıyor. Uçağa binip gidiyor. Bir de Gaziantep'in başka bir özelliği daha var. Şimdi buradan Urfa'ya gidiyorsunuz bir buçuk saat. Yani yollardaki kalite. Buradan Maraş'a gidiyorsunuz yarım saat. Adana'ya gidiyorsunuz bir buçuk saat. Mersin'e gidiyorsunuz iki saat. Yani her yerle tam göbekte. Antep'te bunun hakkını veriyor mutfak kültürüyle. Gaziantep'te hiçbir yerde kötü bir şey olmaz. Yani muhakkak kalitelidir. Hepsi de son derece itinalıdır.
Mükemmel bir yemeğin ardından tabii ki de Gaziantep'te bu işin Premier Ligi geliyor. Tatlılar. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Bakar mısınız? Allah. Abi bu sizin tatlılarınızın böyle ağızda bıraktığı, bu daha yemeden bıraktığı tat ne olacak? Bu hepsi fıstığınızdan mı denk oluyor?
Ustalıkla malzeme elliye elli. Mesela bunun içerisindeki fıstık boz fıstık. Normalde bir kilo fıstık içinden altı yüz gram çıkar. Bu boz fıstıktan üç yüz gram çıkar. Erken toplandığı için yağ oranı daha fazla, lezzet oranı daha yüksek. Onun içinde böyle renk oluyor. Harran buğdayı, işte Mezopotamya dediğimizde yetmiş gramlık hamuru siz iki metre boyunda, bir metre eninde hamur haline getiriyorsunuz. Kağıttan daha ince. Gördüğünüz şuradaki baklava aşağı yukarı kırk kat.
kırk kat.
Evet. Bir önemli daha şey var. Taş fırında pişmesi.
Şimdi Burhan abiye dedim ki Burhan abi ben dedim buna böyle dedim dalayım, bunu dedim böyle yiyeyim dedim. Hayır dedi. Buraların baklavası öyle yenmez dedi. Dedi ki önce kağıdından tutacaksın havuç dilimi, sonra ters tutacaksın dedi.
Havuç dilim.
Ters tuttuktan, neden ters tutuyoruz abi?
Çünkü damak damağa gelecek, altı dilinize gelecek. Ağzınıza o lezzetin, yağın, fıstığın kokusunu, rehasını hissedebileceksiniz.
İşte o an. Daha iyi bir şey olamaz abi.
Tatlıların şahını sorsanız baklava derim.
Antep'te hiç iyi değilim. Çünkü daha bitmedi. Bu da, burada ne deniyor buna abi?
Onun adı özel kare dilim baklava, bol fıstıklı baklava. Bakın isterseniz şöyle açalım.
Açalım abi lütfen.
Bol fıstıklı baklava.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bana bu zevkleri
Afiyet olsun. Sağ olun.
tattırdığınız için.
Sizin de ayağınıza sağlık.
Abi Antep'e gelinmez mi ya?
Ama ağzınızda o tat kalsın.
Kalsın. Bence de hep kalsın ya.
Kalsın üstüne. <laughs> Evet.
Hiç çıkmasın.
Bak sesler duyuyorsunuz değil mi? Kulağın, çünkü baklava hem kulağınıza hükmetmeli, hem damağınıza hükmetmeli, hem gözünüze hükmetmeli.
Nokta. Panorama yirmi beş Aralık Müzesi. Bu müzede Antep'e sonsuza dek Gazi unvanının verilişinin hikayesi var. Damarlarımıza kadar hissedeceğimiz bu duyguyu bu müzeyi gezerek elde edeceğiz. Hadi başlayalım. bin dokuz yüz otuz üç yılında Mustafa Kemal Atatürk Gaziantep'e geldiğinde Gaziantep'liler kendisine o dönem fahri hemşerilik veriyorlar. Selanik'te doğmasına rağmen Mustafa Kemal Atatürk nüfus hüviyeti çıktığında ili Gaziantep olarak, ilçesi merkez olarak, mahallesi de Bey olarak kayıtlara geçiyor. İstiklal Madalyası. Müzeye geldiğinizde göreceğiniz en kıymetli şey belki de İstiklal Madalyası. İnebolu, Şanlıurfa, Kahramanmaraş ve Gaziantep'e verilmiş İstiklal Madalyaları. İşte Gaziantep'in İstiklal Madalyası burada ama hikayesini yukarıda anlatacağım. yirmi beş Aralık Panorama Müzesi'nde müzeye adını veren panorama kısmındayız. Ve burada Antep'in Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesini iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Çünkü içindesiniz, çünkü oradasınız. Şahin Bey'in Elmalı Köprüsü'nü savunurken şehit olduğu anda canlandırılmış. bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Şahin Bey şehit olduktan sonra zaten kentte süren savaş şiddetini arttırıyor. Ardından Fransızlar uçaklarla, tanklarla, toplarla şehir içini cehenneme çeviriyorlar. üç yıl süren işgal ve on ay süren bir savaştan sonra Ankara Antlaşması'yla Fransızlar Antep'ten çekiliyorlar. Ve yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi birde Fransızların gidişiyle Türk bayrağı göndere çekiliyor. Başka bir duygu, bambaşka bir duygu burada olmak.
Bu bölümün vedasını sizlere Rumkale'den yapıyorum. Karşımda gördüğünüz yarımadanın adı Rumkale ve şu anda Rumkale cam terastayım. Bugüne kadarki en heyecan verici cam terastayım. Çok heyecanlı. Aşağısı uçurum, çok yüksek ve aşağıda tekneler var. Görsel bir şölen. Peki dönelim bu bölüme. Urfa. Urfa'dan aklımızda kalanlar nelerdi? Balıklı Göl'dü. Muhteşemdi Balıklı Göl. Ardından da Karahantepe ve Göbekli Tepe. Hani derler ya, ölmeden önce görmeniz gereken yerler diye. İşte bu ikisini hemen not alın. Dönelim Gaziantep'e. Gaziantep'in kurtuluş hikayesi, detaylarını öğrendikten sonra aşık olduğum bir hikaye açıkçası. Sonrasında Zeugma Müzesi, o çingene kızın gözleri, muhteşem müze deneyimi ve en sonunda Gaziantep'in gastronomisi. Böyle lezzetler bir arada nasıl olabilir diye sorduruyor insana. Hani yaşarken bunu da mutlaka yapmak lazım diye. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.